Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Doors oynuyoruz. Hemen başlamadan önce şey diyeyim. Arkadaşlar video sonuna kadar izleyip e, abone olursanız e, bedava Robux alabilirsiniz. Arkadaşlar like atarsanız artı beş Robux kazanabilirsiniz. Ama sadece bazı like atanlara. O zaman sizi çok beklemeden hemen başlayalım. Arkadaşlar şimdi biz normal mod oynayacağız. Güncelleme oynamamı istiyorsanız arkadaşlar tam olarak kaç like olsun? Bir yüz like gelirse yapacağım. Arkadaşlar bir de yorumları yazmayı unutmayın. Böyle sorular yazmayı unutmayın. Soru cevap videosu yapacağım. E, o yüzden arkadaşlar yorumlara sorular da yazın. E, Roblox isimlerini yazın. Şimdi hemen arkadaşlar başlayalım şuradan. Hmm, nerede hadi başlayalım. Aha, hadi başladık şöyle. Bekliyoruz. Evet, buradan basabiliyormuşuz. Ben bastım. Doğrusu bir, yıl, bir yıldır falan oynamıyorum. Yani o önceki videoda ne oynamıştım ben? Arsenal'dan e, iki yıl da olabilir. Ama bir yıl herhalde. Tamam, anahtar yok. Şimdi buradan geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir de video e, mesela hangi oyun oynam oynamamı istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yani yorumlara yazacağınız üç tane şey var. Ama istiyorsanız yazmayın. Yani sorunlu değil arkadaşlar. Ama yani yazarsanız daha erken video gelebilir. Şimdi hemen şöyle gelelim. Buradan abi aldık. Tamam. Yok. Anahtarda mı? Anahtar değilse gideceğim. İlla bakacağız. Şöyle arkadaşlar gidiyoruz şöyle. Hmm, alalım şuradan. Gelelim. Aç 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 çıkmadı. Yok arkadaşlar, bir şey bulamadık hala. Ee, hemen bakalım. Şurada yok herhalde. Evet arkadaşlar yok. Buradan geliyoruz. İki tane kapı kaldı. En son kapıya da koymazlar. Ha, burada. Aa, buradan alalım direkt, aldık. Arkadaşlar görüntüsünü şu an buldum. Hemen şöyle alalım. Kapıyı açtık. Tamam. Işıklar mı söndü az önce? Herhalde hayır. Ses gelmiyor arkadaşlar çünkü. doksanıncı kapıdayız. yüze kadar var o. Bu birazcık uzun video olacak gibi. Bu, bu video bayağı bir uzun olacak herhalde. Çünkü Doors bilirsiniz bayağı bir uzun oyun. Arkadaşlar yani çoğunuz Doors oynamamış serisi için artık bu oyun biraz uzun uzun olacak. Yani yarıda falan arkadaşlar öldüğüm gibi kapatacağım. Ama bak elli elliden önce öldürürsem tekrar oynayacağım. Şöyle abi gelelim. Yok abi nerede? Kapı kilit yok. Allah'ım inşallah. Tamam doğru kapıymış. Tamam buradan kaçık. Kapıların sayılarını da unutmayalım arkadaşlar. on bir. on ikiye geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan on ikiye geçtik. Aa dur, kapıya numarasına bakalım. on iki tamam. Arkadaşlar gidelim gidelim gidelim. elliye kadar inşallah hedefimiz oyunu bitireceğim pek sanmıyorum ama doksana ya da seksene kadar bir gelelim arkadaşlar. He burada yok herhalde, evet yok. Buradan alalım onu. Şu an hiç rush gelmedi. Aha geliyor. Arkadaşlar geliyor, hadi bakalım. Aha geliyor. Hadi bakalım. Geliyor mu? Geldi. Evet şimdi çıkabiliriz. Çıktık. Şimdi arkadaşlar gidelim. Hmm, buradan gidelim. Aa neymiş ki? on beş. Tamam, orada kapı var mı? Var. Burada kaç istiyor? on altı. on altıdan gideceğiz. Evet on yedideyiz arkadaşlar gördüğünüz üzere. Buradan arkadaşlar on sekize geçiyoruz ve evet on sekize geldik arkadaşlar herhalde. Hmm, şöyle bir eğilelim. Allah'ım ne oluyor? Tövbe estağfurullah. Işığı mı kestiler? Bu oyun hangi ülkede ya? Bilenler varsa yorumlara yazsın. Çünkü ben çok merak ettim.
Oyun acaba hangi ülkede geçiyor? Herhalde çoğunuz biliyorsunuz ama bilenler bu yoruma yazsın, yorumlara yazsın. Şu an abi bir kez rush geldi, bayağı iyiyiz. Seek gelmesin inşallah. Seek de çünkü acayip kötüyüm ben Seek. Aa geliyor. Allah'ım ne olur ölmeyeyim. Geliyor. Allah'ım Allah'ım. Geldik arkadaşlar buradan. Abi gitti. Allah'ım. Ya bir de ışıklar gitti ya. Çok kötü oldu. Evet. Orada neden şey var? Şey ışık var. Ha bu şeymiş. Tamam tamam. Ama bunun ismini unuttum. Bunun ismini de yorumlarda yazmayı unutmayın. Bunun ismini unuttum arkadaşlar. Bunun ismi neydi? E, yorumlarda yazın arkadaşlar. Çünkü bunun ismini unuttum. Şimdi arkadaşlar gidelim. Ne neydi ismi? Ben bir unuttum arkadaşlar. Aha işte çok kötü, çok kötü abi. Karanlık odada da anahtar arayacağız. Allah Allah, oradan oraya gidiyor. O, aha Allah, al neredesin lan? Aha orada. Al, al. Evet, tövbe estağfurullah. Aha şimdi arkadaşlar sorting ya surprise olabilir. Acaba yirmi dört mü? Hmm, şimdi bak açıyorum, hazır mısınız? Burası bence. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ya senle mi uğraşacağım? Arkadaşlar vallahi ben orada ışık var diye koştum hemen oraya. Allah'ım inşallah ölmemişiz. O çok iyi. Ben burada bu canavarı hatırlıyordum arkadaşlar. Ya da ben biliyorum biraz. YouTube videolarından görmüş olabilirim. Ben de buna yakalandığımız gibi öleceğiz sandım. Ha, burada bedava bir şey veriyor. Ne veriyor abi? Çakmak yani. Hiç olmasadan iyidir yani. Aa yara bandı. Yara bandı daha çıkarsa bir tane yok. Tamam. Anahtar aldık, gidiyoruz arkadaşlar. Şuradan hemen gidelim. Arkadaşlar bir de yorumlarda ben size şey demiştim. Oyun yazsın oynayayım arkadaşlar. Bir de sorular yazın. Arkadaşlar iki tane e, herkes mesela aynı oyunu yazmasın. Çünkü iki tane oyun oynayacağım. Çünkü abi iki tane şey ihtiyacım var. Bir de arkadaşlar oyun biraz heyecanlı olsun ki. Allah'ım abi burada değil, burada değil. Çok iyi. Ne oluyor? Ne oluyor? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Hatırlıyorum, hatırlıyorum. Bu ne? Ambush'tu. Bu ambush mu? Ambush herhalde. Allah'ım geliyor abi. Bu ne kadar sıkıntılı bir şey ya. Bırak C ikiye gideyim işte. Geliyor mu? Gelme. Ne olur. Geliyor mu? Gelmiyor arkadaşlar. Buradan çıkalım. Vallahi arkadaşlar bir anda ödüm koptu ya. Bağırma sesi gibi bir şey geldi. Ambush olduğunu anladım. Evet. Evet arkadaşlar ısrar rakamımız otuz bir. Evet. Arkadaşlar hadi gidelim o zaman. What the hell? Bu ne abi? Şimdi bak geliyor. Allah'ım aynen geliyor. Bunun ismi Seek herhalde. Ya hızlı koş karakter. Geliyor. Koş koş koş. Arkadaşlar kırka kadar geldik şimdi. Bakalım kırk tamam. İlerleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar ben nasıl yakalanmadığımı sorguluyorum şu an. Ha, oyunu bitiremeyeceğim herhalde. Öyle düşünüyorum ama inşallah bitiririz. Ama ben abi çok da oyunda pro değilim. Ben oyunu bir kez bitirdim. İkinci kez bitirebilecek miyim bakacağız. kırk iki. Rush gelecek herhalde. Aha nasıl bildim. Rush geliyorsan gel abi. Ama dur. Oda karanlık olacak. O herhalde anahtar odasıydı. Ay ya. Çok şanssız. Acayip kötü oldu bu. Çıkalım arkadaşlar. Evet. Buradan abi verecek var mı? Aha burada kapı var. Göremiyorum ki, önümü göremiyorum. Ben en son ondaydım. Nerede kırk dörte geldim? Tekrar ambush gelirse vallahi dur. Ha geliyor. Aha geliyor. Rush sen daha şöyle yani ay iki kapı önce bu gelmemiş miydi? İki kapı önce Rush gelmemiş miydi? Allah'ım dur şuradan gidelim. Koş. Koş abi. Koş abi. Koş koş. Run run run. Ha buradaymış.
Abi hayır, işte sorgulamaya çalışacağım arkadaşlar. üç gün içinde iki yüz like gelirse bunu challenge yapacağım. Mesela arkadaşlar W'ye basmadan oynadım gibi. Ama yenileceğim. Ama iki yüz like gelirse e, iki gün içinde yapacağım gerçekten. Ama gelmesi zor arkadaşlar. Yapmamı istiyorsanız da arkadaşlar aşağı kaydırıp like atmanız gerekiyor. E, şuradan arkadaşlar bir takalım. Burada aldık. Şöyle bir takalım. Ee, evet. Buradan orada vitamin varmış. Çok iyi. Daha yeni görüyorum. Alalım şunu arkadaşlar. Abi ben bunu hiç sevmiyorum. Bak öleceğim burada, öleceğim. Öleceğim burada. Ben bu sen kimsin abi? Oğlum bir de full shift'e basmak zorundayım ya. Eskiden herhalde bir tuşa basıyorum hep öyle duruyordu. Ha geliyor, ses geliyor. Hmm, bak duyabiliyorum seni. Neredesin abi? Neredesin? Bu merdivenden çıkalım. Ambush, ambush muydu onu? Ama isimleri karıştırıyorum. Bunun ismi neydi? Figürdü. Ha burada bir yerde. Aldım gitti. Önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum. Evet. Var mı? Var herhalde. Burada yüzde yüz var. Nerede? Abi yok ki. Yok abicim yok. Aa çıkıyor. Üste çık sen. Sen üste çık. Abi yok ki. Vallahi çıldıracağım ya. Yok ben mi körüm ya? Aa burada var. Merhaba abi. Ee, buradan çıkıyoruz. Üç tane şey bulduk. Bulamazsak aşağı inip tekrar bulacağım. Hmm, gidelim arkadaşlar. Şuraya bir gidelim. Abi abi. Gör beni değil mi? Gör beni. Çok eğlenceli. Onu döndüreceğim. Hadi. Ortada ne var? Ortada ne var? O, ya orta ha yok orta yok. Evet. Şimdi buradan alıyoruz totu. Bakalım kaç tane toplamışız. Bir tane. Tanesi toplamışız. Yok. Ya abi bir tanesi toplamışız daha. Ne kadar şanslı be. Aa orada bir tane kitap var. Evet yuvarlak yuvarlak var mı? Var. Hatta ilk geliyor mu abi? Nerede bu? Nerede bu? Hadi git. Ya gitsene. Figür hadi git buradan. Ya figür sen gıcık mısın abi? Gider misin şuradan? Yallah. Yallah buradan. Arkadaşlar bundan bir ses geliyor. Ha böyle iki tane kitap bulacağız burada. Evet. Üç tane de olabilir. Abi böyle bağırdığı gibi gideceğim. Aa bağırdı. Eşek gibi anlıyor lan. Böyle bağırma görmedim hayatımda. Aha X X X yok. X yok. Tamam. E, yıldız var. Şey yok. Tamam. İki tane mi? Üç tane eksik. Herhalde üstte herhalde. Aha gördü beni. Gördü beni. Lan oğlum ne yaptı? Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Güncelleme abi oradan atlayamıyordu. Figür ne yaptı orada? Arkadaşlar abi nasıl atladı oradan? Vallahi şaşırdım arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Nasıl oradan atladı? Hüseyin bot musun sen abi? Bu ne? Nasıl atladı oradan? Arkadaşlar neyse bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir videonun sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay.